Merhaba Kamp Oradan izleyicileri, ben Kaan ve bugün sizinle kanalın ilk videosu akinatör ya da bir iki üçüncü videosu tam emin değilim. Akinatör oynayacağız. Hızlıca uzatmadan şimdi kanalın ilk ya da dediğim gibi kaçıncı videosu emin değilim. Benim adım Kaan, zaten ilerleyen videolar beni tanıyacaksınız. Uzatmadan ben videoya geçmek istiyorum. Şimdi Akinatör'de şimdi kimi soracağım? Kimi sormayayım? Oyun karakteri sonra koyalım. Söyleyeceğim şeyleri buralara bir yere koyarım. Karakterin Türk mü? Hayır. Gerçekten var mı? Hayır. Hiç televizyonda gördün mü? Underground X serisi bir tane daha Sonic'te söylemedim. Var, o yüzden evet diyeceğim. Karakterin erkek mi? Evet. Süper kahraman mı? Gibi gibi herhalde demeyeceğim. Evet diyeceğim. Nasıl takım? Hayır. Hayır. Marvel mı? Hayır. Sega'nın. İnsan öldürdü mü? Tabii ki de hayır. Karakter insan mı? Hayır. Kirpi. Bir buluşu var mı? Tails'ım var ama sonun olunca hayır diyeceğim. Evet. Hayır. Mavi renkli evet. Ne? Karakter Gun. Bunu bilmedim hiç. Hayır. Hayır. Kirpi. Ayakkabı giyiyor mu? Evet giyiyor. Güzel. Aferin, bildim. Tamam, tekrar oynayalım. Kim soralım? Hadi. O zaman adını söylemeyeceğim. Şurada, burada her ekrana çıkan ablayı soralım. Şimdi karakterin savaşır mı? Bazen ama hayır diyeceğiz. Gerçek hayatta var mı? Evet. Türk mü? Hayır. Erkek mi? Hayır. İki gözü mü var? Hayır. Altı gözü var. Bilmiyorum. Evet. <laughs> Motosikleti var mı? Ara sıra var ama hayır diyeceğim. Babası oyuncu mu? Bilmiyorum babasının ne yaptı. Sarı röfleni mi var? Hayır. Hayır. Korku filmi olarak onu kastediyorsan hayır. Bilmiyorum. O kadar derin değil. Bilmiyorum. Cevap söyleyemeyeceğim. Bazen. O yüzden hayır. Hayır, alakası yok. Ya sanmam yani. Olamaz öyle bir şey. Olabilir yani, emin değilim. O yüzden hayır diyeceğim şimdi. Jack bir köpeği var mı? Hayır. Faresi var mı? Bilmiyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum. Matematikle ara sıra ilgisi oluyor yani. Hayır. Sıkı aramayın <laughs> tabii ki de hayır. Evet. Yani. Abi yalnız şuradaki yazan şey dikkatinizi vermenizi istiyorum. Ve sen bunu nasıl bildin? Ben adını da söylemedim. Tamam, şimdi evet diyeceğim. Kimi soralım abi? Hadi bir oyuncu daha soralım. Gerçek hayatta var mı? Evet. Onu da yine resmini koyacağım. Bir erkek mi? Evet. Türk mü? Hayır. Futbolcu mu? Hayır. Hayır. <laughs> Evet. Yani. Hayır.
Bilmiyorum. <laughs> Çocuk. Hayır. Bazen evet. Baba sonucu mu? Onu bilmiyorum da aynen o efsanedir. Aynen yani bizim. Hayır. Kaç soruda bildim lan? Her neyse o kadarına bakacağım. Şimdi kaç dakika oldu? 3 dakika oldu. Şimdi kim sorabiliriz lan? Düşünüyorum şu an. Düşünüyorum şu an. Düşünüyorum şu an. Düşünüyorum şu an. Düşünüyorum.
2,000 years later.
Devil May Cry'dan Dante. Hayır. Savaşıyor. Clash Royale mu? Hayır. Televizyonda gördüğüm anime serisi vardı. Evet diyeceğim. Hayır. Capcom. Evet. Ha, bir dakika düzelt. Demon aslında ama insan görünümünde. Hayır. Yani gibi gibi. Hayır değil. Hayır. Hayır. Çizgi film değil. Anime hayır. Evet. Hayır. Türk mü? Hayır tabii ki. Demon. Dish of Nation'di. Saçı var beyaz. Yani evet. Aynen. Evet gördüm. Damage Devil May Cry önünde. Aynen beyaz saçı. Hayır değil. Hatta biliyorum DMC 3'te bir ara bir şey var da sayılmaz o. Hayır. Diş ejderhası var mı? Hayır. Hayır internet diye. Devil May Cry'ın bu arada animedeki galiba bu. Tamam bunu da doğru bildin. Başka kim sorabiliriz abi oyun karakteri? Şey soralım mı? Blue Beetle. Hayır. Hayır yok. Blue Beetle soracağım. Televizyon yorum evet çizgi filmde. Süper Kahraman evet. Yani şu sırtında bir tane böceği var zaten evet. Hayır. Sivas'ta da hiç olamaz. Batman bir aksi evet var. Kalın zaten alakası yok. Hayır. O filmdeki değil tabi. Hayır. Teen Titans'dan mı? Evet. Hayır. Sayılır. Herhalde değil. Robotik parça var mı? Evet. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Hayır değil. Daha küçük mavi renkli evet. Blue Beetle'ı bildi. Blue Beetle'ı bildi abi. Tamam. Evet şimdi son dakika aklıma bir daha geldi. Tabi videoyu bitirmiştim de birleştiririm ben montajı. Poppy'yi soracağım. Poppy. Şimdi biliyorsunuz bu son zamanlarda zaten onunla ilgili de çok güzel bir video gelecek. Yani kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bu arada saçım biraz kötü, kusura bakmayın. Çok güzel bir video yapacağız arkadaşımla. Ona da şey, şimdi bu karakter gerçekten var. Evet var. Hayır tabii ki de. Türk mü? Aslında Türk değil, hayır ama. Hayır. Evet, pop insan bir YouTuber mı? Bak. Burada açık geliyor bak. Evet. Müzikle alakası var mı? Yani evet, yani kısmen var. Tek mi yaşıyor? Onu bilmiyorum. Facebook seviyor mu bilmiyorum. Abi sadece 5 ya da 6 soruda mı ne bildi? Poppy'yi bildi bak, Singer and YouTuber anında bildi ve tam 50 saniyede bilmiş. Tam 50 saniye kameranın kaydına göre. Yani Akinatör kendisini soralım. Akinatör üstelik bir de kendisini sor. Hayır değil. Gerçek hayatta sana ayağımı bu sadece. Hayır görmedim. Hayır. Bacağın yok. Hayır. Ben <laughs> hayır diyeceğim. Yani evet. Bir tane akinatör kendisini bildi. Tamam. O zaman bu sefer videoyu bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Diğer videomda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.